Şimdi bir de bu biliyorsunuz özellikle Japonlar evet o ciltleriyle ilham veriyorlar.
Ya.
Yani fakat onların ciltlerinin renginin açık olması onlar için bir statü meselesi gibi neredeyse.
Tabii ki, tabii ki.
Ne kadar açık, ne kadar ten renkleri beyaz daha güzel hissediyorlar kendilerini.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Tabii.
Şimdi biz de cilt rengini açmaya çalışıyoruz tabii ki onlar gibi değil ama yüzümüzde lekeler varsa. Şimdi güneşe de sonra hemen bir su alalım aşkım. Güneşin koruyucu etkileri ve ya, tabii ki faydalı etkileri ve zararlı etkileri ortada.
Evet. Tabii ölü dokular ama işte evet onu bilmemiz lazım.
Evet.
En doğrusu.
En doğrusu. Şimdi yapmak farkındalık açısından önemli. Çünkü yazın bu açıcıları kullandığımızda gene leke olmayalım.
Evet.
Tabii.
Şimdiden yapalım.
Çok doğru söylüyorsun. Ben bunun için Ebru'cum şöyle bir şey yaptım.
Esmer şeker mi?
Esmer şeker.
Ha, çok güzel.
Yani çok bulamadım, sıkıntı var. Normal beyaz şekerle de yapabilirim ama ben bunu esmer şekerle yapmayı tercih ediyorum.
Tamam.
Şöyle göstereyim. Hiçbir şey değil. Ben az koydum şu anda. Bir yemek kaşığından yaparsanız çokça olur.
Tamam.
Tamam.
Buna yeterli miktarda, aynı miktarda, yani ölçüsü neyse karbonatı koyuyorum.
Peki.
Hiçbir şey yok. İkisini karıştırdım. Hazır. Şöyle bir karışım. Tek yapacağım şey şu anda 10 damla limon suyu. 10 damla limon suyunu ben şöyle hesaplıyorum. Çeyrek limon sıkın diyorum. Ha.
Ha, çok güzel.
Aa, hemen köpürdü, kabardı.
Tabii karbonatla hemen aktive oldu.
Tabii canım. Eksfolyasyon dediğimiz olay aslında peeling.
Evet.
Peeling değil mi?
Şimdi şeker, tabii şeker şu anda çözünmeye başlıyor.
Ciltteki ölü deriyi yok edecek.
Bir miktar içinde kalacak. O kıtırtı gidecek. Harikasın, eriyecek.
Eriyecek. Hocam ben karıştırayım, siz suyunuzu için.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Şimdi bu cilt rengini açmaya yardımcı maske diyoruz. Gerçekten hani acaba bunlar ne?
Çok ihtiyaç var.
Bunun içinde ne var, nasıl ulaşırım diye düşünmeye fazla gerek yok. Kahve telvesidir hepimizin en çok bildiği kahve telvesi değil mi?
O da ama çok. Onların hepsi eksfolyasyon.
Tabii. Hepsi
Yani ne demek eksfolyasyon? Ölü dokuyu al, o cildindeki kara lekeyi yok et.
aynen.
Böyle parça parça lekeler oluyor. Onlar ölü doku.
Tabii. O açılsın.
Evet.
O açıldıktan sonra siyah noktalar açılsın.
Evet. Tabii.
Üzerine o maskemizi yaptık. Üzerine gece nemlendirelim.
Süper şeyler söylüyor.
Süper şeyler söyledim.
Güneş lekelerine de iyi geliyor. Bak
Hepsi.
Bakayım.
benim elimin üstünde var güneş lekesi. Bak hocam.
Tamam, onları atar, onları atar. Şimdi bak elinle şöyle yap, bir dene. Bir hafif kıtır kıtır doku hissedeceksin.
Var evet, peeling.
Bu ne? Elini peeling, ölü dokuyu at.
Ölü değil. Peeling. Evet.
Alnına yaptığın zaman çatır çatır ölü dokuyu böyle siyah bir
Tabii çok güzel.
Çok güzel.
kağıt koyduğunda şöyle yaptığın zaman görüyorsun nasıl döküldüklerini.
Tabii.
Çok güzel bir şey.
Bunu böyle %1 10 dakika şey yapıp ılık suyla yıkıyoruz.
Evet.
Ilık suyla ben yıkıyorum, hemen gül suyuyla devam ediyorum kurutmamak için.
Gül suyu.
<laughs> Meltem abla ikimizin arasında Oğuz abinin sesi kısıldı yalnız. <laughs>
<laughs> Ay, çok da...
Ay bu kadar mı bulaştı size bir anda?
Sen şimdi Oğuz abi diyorsun ya, herkes soruyor ki ne kadar yakınsınız?
Kıyamam.
Biz çok yakınız diyor. <laughs>
Ay canım benim.
Ay aynen, aynen, aynen.
Canım.
Yıllar var, yıllar.
Tabii ki, tabii.